Bugün saat on sekizde yapacağı görüşmesi için. E, Trump'ın Başkan Erdoğan'a bir jesti de vardı. O jest neydi? Hem onun detaylarına bakalım hem de gün içerisinde neler bekliyoruz programa dair bir haberde izleyelim.
They want their son or daughter back just as much as they wanted they
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'da bir araya gelecek. Dünya gözünü kritik görüşmeye çevirmiş durumda. sekseninci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için A B D'nin New York kentinde bulunan Başkan Erdoğan temaslarını tamamlamasının ardından Washington'a geçti. Tarihi buluşma öncesi Donald Trump, Başkan Erdoğan'a bir jest de yaptı. Erdoğan'ın konaklaması için yalnızca A B D başkanlarının özel misafirlerine ayrılan Blair evini hazırlattı. Devlet konuk evine Türk bayrağı da asıldı. Bu evi özel yapan detaylardan biri her yabancı lider için ayrılmaması. Trump'ın bu jestinin iki lider arasındaki sıcak ve samimi ilişkilerden kaynaklandığı düşünülüyor. Görüşmede iki ülke ilişkileri tüm yönleriyle ele alınacak. Geçen yıl otuz beş milyar dolar olan ikili ticaret hacminde yüz milyar dolar hedefinin yakalanması için atılacak adımlar görüşülecek.
watched in a little while, and we'll actually be making a statement later in the Rose.
Ayrıca Türkiye'nin A B D'den F otuz beş savaş uçağı alımı ve F on altılara ilişkin kritik bir anlaşma da gündemde. Boeing yolcu uçaklarının satın alımına ilişkin bir anlaşmanın da imzalanması bekleniyor. Liderler Gazze ve Suriye'yi de ele alacak. Gazze'de ateşkesin sağlanması ve akan kanın durması için atılacak adımlar görüşülecek. Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması ve bölgede istikrarın sağlanması da bir diğer başlık. Trump ve Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna savaşının bitirilmesi için yapılması gerekenleri görüşmesi de bekleniyor.